It was amazing. Thanks for everything. Thank you. We are the champions. Kameraman arkadaşlar beni bekliyorlar. Valizimi alıp onların yanına gideceğim. Bakalım İzmir geldik sonunda. Yeah. Selamlar. Sonunda geldim, İzmir'deyim. Ee, bu arada şu anda havaalanından in, indim, uçaktan indim. Bu benim ilk kez İzmir'e gelişim. Daha önce hiç İzmir'e gelmemiştim ama yolculuk üç saat sürdü. Çünkü İzmir'deki sis dolayısıyla uçak sürekli havadaydı. Sıra bekledik. Ses Ver Bigo yarışması için buradayım. Bana bu imkanı sunan Bigo yönetimine çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki arkamda olan tüm destekçilere, aileme. Çok heyecanlıyım. Emre Hoca'nın yanına gideceğiz birazdan. E, bu yarışmayı kazanmak için gerçekten çok uğraştım ve umarım bugün buna değecek. Çok güzel bir gün olacak. Şu anda taksideyiz. E, otele doğru gidiyoruz. Havaalanından çıktık. Emre Yücelen'in Bigo'ya geldiğini duydum ve direkt olarak bu yarışmaya katılmak istedim. Bir ön eleme süreci olmuştu. Acaba geçebilir miyim falan diye bir soru işaretleri oldu. Çünkü rakiplerimi gördüm ve hepsi inanılmaz güçlüydü. Kimisi çıplak sesle şarkı söylüyordu, kimisi enstrüman çalıyordu, kimi de özel sistemiyle yayın yapıyordu. Ben de sistemle yayın yapan bir yayıncıyım ve aynı zamanda gitar çalıyorum. Bu yüzden bütün hünerlerimi sergilemek için Emre Hoca orada bizi yayında izlerken elimden geleni yaptım ve ilk turu geçtim. İkinci tur aşaması biraz sıkıntılıydı benim için. Şarkı seçimi, çünkü sürekli her turda farklı şarkı hazırlamanız gerekiyor. İlk turda slow bir şarkı söylemiştim. İkinci turda biraz daha hareketlendirebilir miyim acaba diye düşünüp hareketli bir şarkıyla katıldım. İzleyicinin güzel bir oyunu aldım ve yarı finale çıktım. Yarı final de çok olumlu geçti. Başta okul harçlığımı çıkarırım diye çıktığım bu yolda şu anda birçok şeye sahip oldum ve geçimimi tamamen kendim idame ettirebiliyorum. Bana kazandırdığı şeyler çok büyük. Şimdi de güzel bir kayıt olacak bugün. Heyecanlıyım stüdyo için. Sesim biraz hastalıktan dolayı kısık ama umarım iyi olacak. Şimdi otele geçiyoruz. Otele geldik. Üstümü değiştirdim. Biraz da eşyalarımı yerleştirdim. Şimdi size odayı göstereceğim. Büyük bir oda, büyük bir alan var. İki kişilik bir yatak var. Çok kullanışlı yani. Zaten bir gün konaklayacağız. Şurada şöyle bir mini barı var. Ben tabii eşyalarımı koydum. <laughs> Final heyecanında birinci olup bu yarışmanın galibi oldum. Çok mutluyum. Kazanmayı bekliyordum ama bu kadar insanın yanımda olacağını ve bu kadar destek alacağımı beklemiyordum. Bu yarışmanın birinciliğimin ödülünün tadını çıkarmak istiyorum. Birazdan stüdyoya geçeceğiz. Çok merak ediyorum şarkı nasıl olacak. Siz de takipte kalın.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Gel gel.
Selamlar.
Gel. <laughs> Oo, tam kadro herkes burada.
Geldik geldik.
Gel. Leo, ne haber?
Merhaba. Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş buldum.
Çılgın bir yolculuğun sonu tamamlandı mı?
Evet.
Gel.
Saatlerdir.
Ses Ver Bigo'nun şampiyonu burada. Leo burada. Müthiş bir heyecan. Gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ee, neler var? Parçaları ne yapacağız?
Hocam e, ana parçam size göndermiştim. O biliyorsunuz Nezih Üçler'in lacivertini düşündüm. <laughs> Hocam sizin de mi Dino'nuz var? <laughs> Dino. <laughs>
Herkese dinalı günler diliyoruz arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi Leo klasörü açılıyor. Büyük heyecan.
Oo.
Leo klasörü.
Benim için cidden hocam çok büyük bir şey. Çünkü ben sizi çok izliyordum.
Benim için de öyle. Süpersin ya.
Bütün analizlerini, hatta çok yorum yazmışımdır hocam. Şunu da yapın bunu.
Vallahi mı?
<laughs> Gel desen gelemem, sevemem, seviyorum diyemem.
Eee!
Yordu beni bu aşk.
Peki parçamız bu.
Evet. Bak. Bu daha iyi oldu sanki.
Değil mi? Sanki biraz...
Evet.
Tamam, ben bunu la kaydedeyim, sonra ton düşerim.
Tamam. Ne oldu? Koskoca lacivert bir boşluk, yıldız bile yok bu gece gökyüzünde. Saatin kaçı olmuş? İnanır mısın umrumda değil huzurum kaçalı uzun zaman oldu.
Ee, böyle bir, bir birazcık renklendirelim bakalım ortamı.
Hmm, evet. Evet.
Bakalım o, o, o neler gelecek yani. Biraz geniş oluyor. Hala elmas muhabbet.
Kaç tane gitar var hocam burada be?
Var var.
iki, üç, dört, beş.
Çalınan da var. Karavandan bir tanesi de gitti.
<laughs>
Vallahi çaldılar bir tanesini de ya. Olsun, başka bir tane aldım şimdi.
Benim bile çalasım geldi.
O da öyle düşünmüştür muhtemelen.
<laughs> Kesin.
Gelen, altına gelen yorumları görsen ağlarsın.
Hadi ya.
Kim çaldıysa benimle irtibata geçsin. Tabii. Ben de gitar arıyordum falan. Allah kahretsin dedim ya. Millet zaten dünden meraklıymış. Başka bir tane daha aldım ama.
Aa, yerine hemen doldurmuşsun.
Evet.
Yani remix'e doğru gitme.
Evet. Bu bu. Saatin kaçı olmuş? İnanır mısın umurumda değil uzun. Kaçalım uzun.
Böyle törenlerde kulaklık takma, kulaklık takma merasimi. Takı merasimi değil de. Kulaklık takma merasimi.
Ses.
İyi gidiyoruz.
Birini düşüne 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 uyumayı özledim ah. Ben aşkı kaşına, gözüne, dudağına, sözlerine bağladım bak. Gel desen gelemem, sevemem, seviyorum diyemem. Yordu beni bu aşk. Biri gelir gitmez, sonum olur sanırsın. Beni o gece anlarsın. Birini düşüne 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 uyumayı özledim ah. Ben aşkı kaşına gözüne. Birini düşüne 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 uyumayı özledim ah. Ben Evet.
Mesela orası çok güzel olmuş. Bak.
Sanırsın beni o gece anlarsın.
Şurası.
Birini düşüne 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 uyumayı özledim ah. İkincide mısın umrumda değil uzun. Bu.
Ciğer yakıcı.
Evet.
Burada ne olduysa bir şeyleri hatırladım.
<laughs> Birini düşüne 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 uyumayı. Bugün kaydını aldığımız parçanın tamamını hem Bigo Official YouTube kanalından hem de benim Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bir sonraki kayıtta söylememi istediğiniz parçayı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın. Çok teşekkür ederim.